Anne olmaya hazırlanan ünlü oyuncu Aslı Enver bir bebek markası ile beş milyon T L'lik anlaşma imzaladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İş insanı Berkin Gökbudak ile geçtiğimiz yıl evlenen Aslı Enver ilk çocuğunu kucağına almak için gün sayıyor. Hamilelik döneminde ekrandan uzak kalan, sadece tiyatro sahnesinde yer alan ünlü oyuncu Aslı Enver sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla sık sık gündem oluyor. Aslı Enver, "Sen iyileştin de Oli'ye kafa mı tutuyorsun" notuyla bir paylaşımda bulundu. Her dönem markalardan yüksek ücretli reklam teklifi alan Aslı Enver'in hamilelikte de işleri yolunda gidiyor. Ünlü oyuncu daha çocuğunu kucağına almadan bir bebek markasıyla da anlaşma imzaladı. Aslı Enver beş milyon T L reklam filminde rol almayı kabul etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsunuz. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.